Sen dedim ne diyorsun ya dedim. Vurdum adamı
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu kanalımdaki 3.
Tahta kapı değil mi kardeş?
video arkadaşlar. 3 abone olmuşuz. Bunu daha yeni fark ettim. Bir de arkadaşlar kanalımıza destek çıkan bir arkadaşımız var. Onun kanalımız kardeş kanalı gibi diye bir şey arkadaşlar. Ama arkadaşlar onun kanalında abone olun. Onun kanalının bizimkinin aynısı. Onun daha fazla şeyi var. Arkadaşlar size bir sorun anlatacağım.
Elemanlarını savunmuyor dedim.
Neden bu kadar uzun bir süre video atmadığımı söyleyeceğim. Neden arkadaşlar? Çünkü video çekme programımı sildim.
Patron ayrı, usta ayrı nerede ya?
Yanlışlıkla o da sildim arkadaşlar. Ondan sonra öyle yüklenmiyor. Arkadaşlar benimki değişik bir şey olduğu için, tabletim değişik olduğu için yüklenmiyordu arkadaşlar. Ben de dedim şey olsun dedim. Sildim ve yolunu buldum. Ve sonunda arkadaşlar arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 3 abone özelde gördüğünüz gibi ne olacak? Survivor çekiyoruz. Eğer arkadaşlar bunun devamını gelmek istiyorsanız like atacaksınız, abone olup abone olacaksınız ve şey yapacaksınız.
Hep geçilir ama değil mi? Abi değil, 7 milyar sigara içiyor.
Twitter, Facebook hesabımdan da beni takip edeceksiniz. Bu kadar arkadaşlar, isterseniz hemen başlayacağız. İlk önce herkesin, her Türk'ün yaptığı gibi bir ağaç keselim.
Hani sen de Sen yedin yiyeceksin.
Bu kadar ses nereden geliyor onu da söyleyeyim. Eğer arkadaşlar daha fazla like atarsanız eğer Survivor Games de çekebilirim, Capture the Flag de çekebilirim.
İş yapacak ya. Ya öyle meslekler şimdi bilemez, bilemezsin.
Skywars ondan sonra diyelim Skyblock, ona da giriş yapabilirsem bir de VIP
Açarsın.
Çevresi var onun.
yapabilirsem VIP olmayı da göstereceğim.
Hani bana dedi ki şimdi dedi ben dedi fayans işi yapıyorum dedi. Duvar işi yapıyorum dedi.
Bu video arkadaşlar 5 dakikalık olsun.
Pimapen işi çıkıyor dedi ister istemez.
Ben çünkü benim çok misafir olduğu için çok sesten rahatsız olabilirsiniz.
Arkadaşıma veriyorum dedi. Arkadaşım dedi yapacağına dedi sana veririm.
Şöyle bir 5 dakikalık video yapalım. Ve arkadaşlar videoyu kapatalım.
Ben zamanında kaçırdım işte.
Cin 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 cin.
Ya şimdi bak şimdi. Ramazan kaç sefer tümahtenin denk gelen iş geliyor ki şimdi ben çok karamsar konuşuyorum. Yani ona gerek yok kardeşim. Hani Ömer'inki gibi hani bazen konu diyordun ya Ömer. Ben diyordum bak kaç sefer hani denk gelir ki.
Darara dara.
Şimdi birbirine güvenerek iş karışır. Neye güvenerek biliyor musun? Bak şimdi patron yok yok.
Çok ses var, çok ses var, çok ses var.
Diğer aynı duruma düş. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de patron olabilirsin. Benim mesai hakkım olmadı.
Lanet olsun, çok ses var.
Ben tamam dedim sana ama patronun hakkını biliyor musun?
Misafirler. Ne yapayım arkadaşlar? Misafir şimdi çok az bir video oldu.
Şimdi sen onun yanında çalışıyorsun.
2 videoyla 3 abone, ne yapsaydım yani?
Ben kaç senedir yanında çalışıyorum. Benim bir tane kapı kaç sefer bir sefer kilitliyor değil mi?
Ben de atmak zorunda kaldım.
Beni ona mı değişti zannediyorsun?
Ah yine lag oldu.
Öyle düşünüyorsun değil mi?
Ya beni ona değiştiler
Güzeldi tamam.
Abo çok ses var.
Bu adam şimdi her gördüğü arkadaşına reklam var ya, ne kadar iyisi de var.
Çok ses, çok ses. Bakayım kaç dakika? 3 dakika. Bir dakika sonra videoyu bitireyim yani.
Her gördüğü yerde reklam yapıyor ya, esnaf, dükkan olan bir esnaf var ya, iş çok.
Çok ses var arkadaşlar. Bir evi kuralım da bitirelim videoyu. Aynen.
Ben gelip dükkanın içinde patrona istediğim gibi artistlik yapar, patron bana
Of ya.
diyemez bak gerçekten diyemez.
Çok ses var. Yani arkadaşlar sesten rahatsız oluyorsunuz.
Öyle bir şey olar.
Yorumlarda yazmayın.
O hani garajın içinde adam ne dedi?
Gerçekten unutmayın.
Bir sinirlendi.
Ona göre artık başka bir alanlarda çekeceğim.
Abi geldi vallahi billahi.
Misafir gelince arkadaşlar.
Böyle olmaz oğlum.
O yüzden bana söyleyin.
Yeminle kendi adamın çocuğu var. Yani ki rakal kapak
Yanlışlıkla çok neyse kaç dakika olmuş?
Öyle yalanlar adam söylüyor. Göz göre bak bakıyor cebinin içine.
43.
Diyor vallahi diyor. Bir de bu meşhur olmuş.
Cın cın cırı cın cın cırı cın cın cırı cın.
Vallahi diyor. Bundan başka param yok cebimde. Görüyor bak cebi şişkirik.
Şu evi bitirelim.
Ve bana normal herhangi bir demetin içinden para çıkar.
Ondan sonra videoyu da bitirelim yani arkadaşlar.
Ben kaç paranın içinden çıktığını söylüyor.
Çünkü çok ses var.
O kadar parayı sana veriyorum.
Sesten rahatsız oluyorsunuz.
Her şey paranı alsın ya.
Bana söyle. Yeterli. 4 dakika, bir dakika sonra videoyu bitirelim diyeceğim de ben bu eve nasıl gireceğim?
Al elinden kaç para alıyorsan al. Cebinden çıkar. İstediğin yerden çıkar, ben sana onun kaç paranın içinden çıktığını söyleyeyim. O kadar anlıyorum.
Ya da iki kapı iki şey.
Adam göz göre şu kadar şişik.
Bunu yükseltmeyen iyisi.
Bak şu para var ya. Para şu kadar şişik. En az 5000 liranın içinden çıkmış, onu biliyorum dışına bak. Hiçbir zaman senin içinden çıkmaz. Hep dışına bak. Beşin içinden çıkmış daha cebine.
Gerçekten bayağı ses var ya. Ben bile rahatsız oluyorum.
Ha bu kadar da cebi kaçır.
Siz rahatsız mı? Zaten siz de rahatsız oluyorsunuzdur.
Yani tüm neresine gidiyor.
Kesin de.
Mecbur hani bazen bir şeylere kanıtlanmak zorundasın. Ha bunu alsan aç dükkanını kardeşim.
Hani tövbe estağfurullah.
Bir şeyler reklam. En az iki tane
Hadi ya şu ev doğru düzgün bir bitsin de.
sana vereceğim.
Allah rızası için bir bitireyim videoyu.
Neden olmaz ya?
Ah odun da bitti, tamam.
Bir de yani bak şu anda senin usta akşam durmuş.
Şu odunu aldık mı videoyu bitireceğim.
12 sigara.
Çünkü çok ses var. Bir de arkadaşlar bu video kalitemi düzelteceğim arkadaşlar. Gerçekten bir çok yol arıyorum video kalitemi düzeltmek için. Bizim kardeş kanalımızın video kalitesini söylüyorum. Benim çektiğim programdan çek arkadaş. Eğer indiremiyorsan APK'dan indir, Media Free'den indir. Mobizen yani gerçekten sevdiğim bir program. Ondan yap. Gerçekten sana söylüyorum ve 5 dakika oldu. Bugünkü videomuz bu kadar kısa olduğu için çok özür dilerim. Günler, yayınlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.